Herkese Üçgen Yazılım YouTube kanalından merhaba. Bugünkü videomuzda N X yirmi dört on iki ile gelen özellikten bahsedeceğim. Gelen özellik yüzey komutlarında yer alan Through Curve, Ruled ve Studio Surface komutlarına gelen ekstra bir seçenek olacak. Elimde iki tane bu şekilde body var. Şimdi bu ikisi arasında bir yüzey örme işlemi yapacağım. Geliyorum Surface tabında Through Curve komutuyla birinci kesitten ikinci kesite bu işlemi yapıyorum. Ve daha sonra her yüzeye tanjant olarak bağlama işlemlerini yapacağım. Buradaki şekli koru seçeneğiyle itibaren burada geçen yüzeyin birebir aynısının da yüzey örme işleminde bulunmasını istiyorum. Bunun için buradaki tiki aktif hale getiriyorum. Ve OK dememle itibaren bu şekilde işlemi yapmış oluyorum. Şimdi analiz tabında Surface Continuity komutuyla beraber bu yüzey geçişlerini her birini görüyorum. Her komutu uygularken Through Curve komutuna tanjant olarak bağlamama rağmen yüzeyler arasındaki geçişlerde kaçıklıklar olduğu karşıma çıkıyor. Gelen yeni özelliği aktif hale getirmemle itibaren yüzeyler arasındaki süreklilik korunacaktır ve bu şekilde artık yüzeyler arasındaki geçişler daha düzgün olarak yüzey örme işlemini yapmış olur. Alttaki alignment seçeneklerinden de siz istediğiniz değişikliği yüzey örme işleminden de yapabilirsiniz. Mesela geldim body on dörttü. Sol taraftaki objeyi konumunu biraz değiştirdim. Ve yüzey süreklilikleri kendini korumuş olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.